Herkese merhabalar, İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza 4 kişilik bir ailenin 2021 yılı için açlık sınırı 2903 lira açıklandığını soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor.
2903 lira.
Açlık sınırı yani sadece karnını doyur. 2825 lira.
O zaman kötü zaten. Ülkenin durumu zaten kötü abi.
Kaç olmalı? Yani 4 kişilik bir aile ne kadarla
Bence
4 olması lazım.
geçinir?
Rahat 4 olması lazım.
abi şimdi ne kadar olması gerekir sorusu değil de ülkenin ihtiyaç mesela kişisel ihtiyaçlarına zam yapmaması olması lazım konu.
Temel ihtiyaç.
Aynen. Temel ihtiyaçlara zam yapmaması konusu. Mesela adam asgari ücreti 2800'e çıkarıyor ama bununla birlikte soğana, patatese, suya, bilmem neye, sigaraya zam yapıyor.
Sigaraya, biraya.
Elektriğe.
Bunu yapmaması lazım. Çünkü olay sonradan eşitleniyor yani.
Yine aynı mantığa dönüyor zaten.
Aynen. Durumlar aynen.
Hatta eksiye düşüyor.
Aynen aynen.
Daha da beter.
Durumlar eşitleniyor. O yüzden ben yani bu ülkede yaşamak istemiyorum. Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Ne düşünüyorum?
Sadece açlık yani. Karnını doyurma sınırı 2903 lira.
O zaman açlık sınırına milletvekili maaşları da düşürülsün. Madem onlar bir halkız, mesela atıyorum. Ya bize göre daha kaliteli hayat yaşıyorlar ama bizimle ilgili bizim seçtiğimiz insanlar bizim adımıza karar veriyorlar. Bizim adımıza, bizim lehimize olan kararlar vermeleri gerekirken hep aleyhimize kararlar veriyorlar. Yani bence bu böyle tabii ki.
Ne kadar olmalı mesela efendim? 4 kişilik bir ailenin geçimi.
Valla bir kere 5000 liranın altında olmamalı. İki tane çocuk. Bugün ev kirası. En beğenmediğin evde otursan, kendi yaşadığım il için konuşuyorum, 600-700 lira yaşayabilirsen, doğalgaz faturası kış aylarında 900 lira dayandığını biliyorum. İki tane çocuk okutuyorum. Servis parası, okula giden masraflar, şimdi test kitapları, eğitim, okulun bize verdiği kitaplarda yeterli bilgi var mı?
Masraf.
Bugün 5. sınıfın konusunu açın. Aynı konu, aynı kitap, aynı içerik. 6. sınıfın kitaplarını açın. Aynı konu, aynı içerik. Yani oradaki 5. sınıf yazısı çıkıyor 6. Oradaki 7 kalkıyor 8. İçi aynı. Ama ne? Devlet bize destek yapıyor. Evet yapıyor. Bizim zamanımızda böyle miydi? Hayır. Bize bir tane test kitabı yetiyordu. Hani daha iyi eğitim alabilmemiz için. O yüzden hani bence 5000'in altında olmamalı. Ha olacaksa da buyursun onlar bir yaşasın. Biz bir öğrenelim nasıl yaşanılıyor. Biz bunu bir tecrübe edelim. Ondan sonra tamam olsun, onların dediği olsun.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi 4 kişi, tamam ikisi yetişkin ama ikisinin kim olduğuna bağlı.
Çocuk.
Mesela kaç yaşında çocuk. Mesela diyelim ki ben varım.
Çocuk, okuyan çocuk diyelim.
Tamam ben 17 yaşındayım. Kardeşim var 12 yaşında. Kardeşimin okul giderlerini hiç katmıyorum bile. Zaten
Kat, onları da kat.
Hani onun giderleri benimkinin yanında hiçbir şey, tamam mı? Benim mesela bir test kitabım 50 lira. Devletin zaten bu konuda yetersiz olduğu belli. Normal hani devletin, ben okulun kitabıyla herhangi bir konuya çalışamıyorum. Ablanın da söylediği gibi okulun kitapları zaten çok yetersiz mesela. Ben 50 liraya test kitabı almak zorundayım. Matematikten bir test kitabı alıyorum. Sınava yine çalışamıyorum. Matematiğin AYT'si var, TYT'si var. Her şeyden ben iki tane kitap alsam zaten 15-20 tane kitap yapıyor. Mesela bu kitaplar var, bir sürü şey var. Hani geçinmek gerçekten 2900 lira. Açlık sınırı mesela. Asgari ücret sadece açlık sınırını karşılıyor. Yoksulluk sınırına kadar 5000 lira mıydı? 6000 lira.
9000.
9000 lira yoksulluk sınırı. Zaten bu ülkedeki insanların yüzde kaçı asgari ücret alıyor? İki kişi asgari ücret alsa yine yoksul. Evde 3 kişi çalışsa, asgari ücret alsa yine yoksul oluyor.
Evet.
Hani bunun hakkında pek bir yorum yapmaya da gerek yok.
Kaç olmalı sence?
Milletvekilleri aldığı parayla asgari ücretle geçinsin. Hani milletvekiliyiz diyorlarsa gerçekten milletin vekilleri ise milletin aldığı parayı alsınlar.
Milletin vekilleri.
Tamam mı? Milletin aldığı parayla geçinsinler. Ben mesela bugün iktidara geçsem ilk yapacağım şey milletvekillerini asgari ücretle çalıştırmak olur. Parayla çalıştıkları için hiçbir şeyin farkında değiller.
Atatürk'ün yaptığı gibi olmaz mı? Bir öğretmen maaşını geçmeyecek derecede diye.
Evet işte. Şimdi bunlar milletin aldığı parayı alsalar gerçekten gönüllü çalışırlar. Ben hiçbirinin gönüllü insanlar olduğunu düşünmüyorum. Ne Kılıçdaroğlu'nun, ne milletvekillerinin, ne herhangi bir siyasinin. Ben mesela AK Parti, CHP, İyi Parti bunların şeyinde de değilim. Doğru. <laughs> Hepsi işte para yemek için çalışıyorlar. Hiçbirisinin amacı milletin sorunu değil. Daha geçen bu şey olayı olduğunda, generaller olayı olduğunda hepsi Atatürk'ün peşinde olduklarını söylüyorlar. Atatürk'ün yolunda olduklarını söylüyorlar. Ama generaller olayı olduğunda hepsi şey dediler. Biz şimdi olayımız Atatürk mü? Milletin açlığı carçurt diye konuşmaya başladılar. Ben hepsinin de iktidarın yanında olduğunu düşünüyorum. Hani gerçekten muhalefetlerse bunu belli etmeleri lazım. Bu kadar bir şeylerini görmedim ben. Gerçekten muhalefetlerse muhalefet gibi davransınlar. Atatürkçülerse Atatürkçü gibi davransınlar. Milletin şeyleri ise milletin insanları gibi davransınlar. Hani asgari ücretle çalışsınlar yoksulluk sınırının altında.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
2021 yılı için Türkiye'de açlık sınırı 2903 lira açıklandı. Ne düşünüyorsun?
Asgari ücret mi?
Hayır, 2903 lira açlık sınırı.
2903 lira.
4 kişilik bir ailenin.
Abi evet, 4 kişilik bir aile. Abi şimdi biz kuzenim petrolde çalışıyor. Aldığı maaş 2800 lira bunun da. Geçen sene de aynıydı. Hani hiçbir aileye, 4 kişilik bir aileye 2900 lira yetmez.
Açlık sınırı işte bu.
Nasıl açlık sınırı derken?
Açlık. Açlık sınırı, yoksulluk sınırı var ya hani.
Ha?
O bu açlık sınırı.
Aynen, sadece yiyeceğe yeter.
Aç kalmamak için yani.
Aynen.
Aç kalmamak için 2900 lira.
Evet.
Yetersiz abi.
Yetersiz. Bu ailenin abi sosyal aktivite değil.
Sosyal aktivite olmayacak mı?
Şimdi bizim kendimiz de babam emekli polis benim.
Evet.
Aldığımız maaş 4000 lira falan. Tek babam emekli. Abi 400 lira faturaları, telefon faturaları. Ayda 600 lira klima, mlima, elektriktir, odur, şudur, budur. Ondan sonra işte suyumuz var, telefon faturaları falan derken bunlar zaten 1200 lira buluyor. Allah şükür şimdi bir ev aldık. Olmasa abi onun olmadığını düşün. 2900 lira alan biri o evde yaşayamaz yani. Bir de 1300 lira 1400 lira kiralar zaten. Adama yani para kalmıyor. Evine hani mutfağına yetecek para kalmıyor adama.
Evet.
Bir şey diyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Bizim geçen ay elektrik faturası 600 lira gelmişti. Bu ay 1300 lira geldi. Yani hayır, <laughs> bildiğim ki ev yani 3 tane klima var.
Oto yıkamacı mısınız?
Geçen ay da 3 taneydi.
Çalıştırmadan da olmuyor.
Geçen ay da 3 taneydi. Yani yeni alınmadı klima. 3 taneydi, yine çalıştırıyorduk. Aynı şekilde devam ediyorduk. Bir ayda 1600-700 lira fazla geldi.
Ne konuşacağız?
Yani iki katından daha fazla.
Açlık sınırı.
Ne diyor açlık sınırı?
Yani hadi 1300 elektriğe verdin.
2900 lira yeter mi?
1000 lira kira desen 2300 kaldı.
Gitmez baba gariban adam. 2900 ne ya?
400-500 lira geriye kalıyor. 400-500 liraya yemek mi yiyeceksin? Üstüne başına mı ne alacaksın?
Ya sikerim öyle sınırı. 2900 açlık sınırı mı olur ya?
Su faturanı mı ödeyeceksin? Yani hiçbir şekilde yetmiyor.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şöyle buradan başlayalım. Gençler, açlık sınırı 2021 yılı için 4 kişilik bir aile 2903 lira olarak açıklandı.
Başlayalım. 2900.
Evet.
<laughs>
4 kişilik bir aile açlık yani.
Kim açıkladı abi bunu?
Bunu Türkiye'de istatistikler her yıl açıklanıyor. Yoksulluk sınırı, açlık sınırı.
Vallahi abi helal olsun.
Helal olsun valla.
Aynı şekilde yani. Bunu düşünen zihniyete de helal olsun. Ben tebrik ediyorum. Yani ha?
Ben aç değilim. Ya ben tokum.
Ben açım.
Aç mısın?
<laughs> Açım abi.
Vereyim mi 50 lira?
Olur abi vallahi. Patlat belli.
Ne düşünüyor?
Ya abi çok saçma düşünüyorum.
Aç kalmamak için 2900 lira.
Şimdi en az bir ailenin şu anda zaten bir en kötü hani varsak da bile bir ev kirası 1000 lira.
Evet.
Oraya gittin. 3 kişilik bir aile, anne baba çocuk.
4.
4 kişilik bir de.
Tabii.
Abi
Çocukları okuyor diyelim.
Baba o adam parayı nereden getirecek o zaman?
çocuklar okuyor zaten. 2900 abi ne diyorlar ya? Öyle bir dünya yok. Abi 3,5 da değil.
Kaç olmalı?
4 olmalı bence.
Bak 4'le gene olabilir.
Evet, 4 olmalı.
En az ama 4 kişilik bir ailenin 2,5 bin liradan aylık 10 bin liraya yakın olmalı. Hani aileden herkes çalışırsa kişi başı zaten aylık ben 1500 lira gidiyor bana. Ya düşün yani abi. Sen 4 kişiye diyorsun bunu. Çok saçma geliyor.
Çok teşekkür ederim.
Baba olmaz öyle.
Rica ederim.
Ben açıklamayı yaptım.
Sen ne düşünüyorsun?
Bence olmaz baba yani.
Ne kadar olmalı bir ailenin?
4000 lira olmalı bence. 4000 lira. En kötü 4000 lira gelir olması lazım yani.
4000'den aşağı.
4000 lira da az.
Şu an kur farkı ne kadar?
4000 lira az değil.
Yani 1 dolar 8,5 lira.
Evet.
Şu an bir 8,5 lira olması için olması gerekiyor ki bir insanın bir ailesini geçindirmesi gerekiyor. Şu an en kötü git bir tereyağı al 60 lira 70 lira. Nasıl geçiniyor?
Ekmek alamıyorsun ki.
Zeytinyağı 80 lira.
Ekmek 2 lira olmuş.
80 lira.
Ekmek 2 lira yani. Ekmek 2 lira baba. Ondan hesapla.
Veriyorum ama bir şey diyebilir miyim?
4 ekmek alsan dünyanın parası baba yani yok.
Ya bir tane şimdi tamam mı?
4000 lira olsa da hiçbir şey değişmeyecek.
Bak mesela ben öğrenciyim. Antalya'ya geldim. En kötü yerde bir kültür. Bir tane daire 1,5 milyar. Nasıl geçinecek bu çocuk? 1,5 milyar.
Yine bir buçuğa bulmuşsun sen.
He, 1,5 milyar kiraya veriyorsun. Senin yemen, içmen, okul masrafı nasıl olacak? He? 3000 lirayla nasıl geçinecek bir insan? Bu tek kişi zaten 3000 lira geçinemedi.
Tek bir öğrenci zor.
He, aynen 3000 lirayı sadece tek kişi doyuramıyor ki. 4 kişi nasıl doyuracak? Yani.
Şimdi 4000 lira olsa da hiçbir şey değişmeyecek. Bundan önce zaten 2000 kaçtı en son? 2300'dü değil mi? Sonra 2008 oldu.
Ya ne bileyim burada verdiler elimize kaldı.
2300 iken de aynıydı.
Abi.
2008 olduğunda da aynıyız. Hani 10 bin lira da olsa bir şey değişmeyecek. Şimdi 10 bin lira olsa etin kilosu atıyorum 200 lira olacak. Yani şimdi kaşıkla veriyor, kepçeyle geri alıyor.
Enflasyon uçacak.
Ben hiçbir şey anlamıyorum ki. Daha beter oluyoruz yani.
Kaşıkla verdiğini ağzından geri çekiyor seni.
İşte geri de çekiyor.
Tabii. Efendim, hemen şu soruyu sorayım size.
Ben anestezi mezunuyum. Evet, asgari ücreti soracaksınız herhalde.
Yok, açlık sınırı 2903 TL olarak açıklandı.
Evet.
Sizce kaçla bir 4 kişilik aile geçinir?
Yani şöyle söyleyeyim, 2003 ya da 2005 yılında asgari ücret 300 liraydı. O zaman çeyrek altın 30 liraydı ve o zamanki asgari ücretle 10 tane çeyrek altın alabiliyorduk.
Evet.
Şu an 2 tane, 3 tane alabiliriz.
2,5.
Aradaki farkı artık hani siz düşünün.
İki tane alırsan yani zaten aç kalır adam evde.
İşte yani ama bunlar
Ne yiyecek?
Yok, başka bir hesap yaptı.
2005'te 30 tane çeyrek altın alınıyordu asgari ücretle. Yani demek istediğim o. Ve ben evliyim. İki kişiyiz. Eşim polis memuru. Aldığı maaşı siz tahmin edebiliyorsunuz yani. Yetmiyor. Hiçbir şekilde yetmiyor. Biz ay sonunu kredi kartına girmeden nasıl yetiştirebiliriz? Bunun derdindeyiz. 2 senedir
Asgari ücretli ne yapıyor sizce?
asgari ücretli zaten onu hiç düşünemiyorum. Yani ev kirasını mı versin, doğalgazı mı versin, hele çocuklarımı okutsun.
Çocuklarımı okutsun.
Ama yani bizim ülkemizde hala şey kafası var. Yani çevremde gördüğüm, tanıdıklarımda da gördüğüm. Yani CHP gibi sıraya mı girelim, kuyruğa mı girelim? Bizim şu an kuyruğa girecek bir paramız bile yok. Keşke kuyruğa girsek de yağ alsak da o para bile yok bizde yani.
Önceden tüp kuyruğuna 80'lerde tüp kuyruğuna girdiğinde 3 tane tüp alıyordu. Şimdi alabiliyorlar mı?
Aynen. Yok, şimdi alamazlar. Ben atanamıyorum. Benim puanım var. 9 aydır atama bekliyorum. 3 sene önce mezun oldum. Sağlık Bakanlığı bir açıklama bile dahi yapma gereğinde bulunmuyor. Ben geleceğimden ümitsizim zaten. Şu an hamileyim. Çocuğumun geleceğini sadece düşünüyorum. Yani onun da bir geleceği olmadığını düşünüyorum.
Sizin bir röportajınızı izlemiştim. Onu da söyleyeyim, sonra bir daha şey yapmayacağım. Bir amca çıktı dedi ki hiç kimse de deniz olamaz dedi. Yani şuradan dedi herkes şikayetçi dedi ama gelin koluma girin, kimse yürümez dedi. Şu an o durumdayız. Sadece konuşuyoruz. Ben size hep izliyorum. Ben de sadece konuşuyorum. Yani Allah sonumuzu hayretsin.
Amin. Rabbim sağlıklı, sıhhatli çocuğunuzu kucağınıza almayı nasip etsin.
Yani sus, aynen susmaktan iyidir. Susunca da bir şey değişmiyor. Ben susunca da evde açım. Yani ya ben üstüme başıma kıyafet almıyorum ve bizim iki kişiyiz, maaşımız yetmiyor, öyle söyleyeyim yani.
Konuşsan da açsın.
Yetmiyor hiçbir şekilde.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür
Ben teşekkür ederim.